Göre yukarıda verilen bilgilerden kaç tanesi doğrudur? Yüzdelik satış verilmiş, cep telefonuna ait daire diliminin merkez açısı yüz kırk dört derecedir diye soruyor. Ee, yüzde kırk ise üç yüz altmışta kaçtır çocuklar? Bakalım. otuz altı ile direkt kırk dördü çarpmamız yetiyor. yüz kırk dört derece doğru. Bilgisayara ait daire diliminin merkez açısı televizyona ait daire diliminin merkez açısından otuz altı derece fazladır. Bilgisayar televizyondan ne kadar fazla? on. Yani şöyle yapalım. üç yüz altmışta on derece ise on fazlaysa yüzde diyelim pardon önce yüzde on ise üç yüz altmışta otuz altı fazladır. Doğru. En büyük merkez açı cep telefonuna aittir demiş. Doğru. Müzik çalar ve tablete ait merkez açılar birbirine eşit olup. Şimdi müzik çalar ondu. Tablet de on. Eşitler ama otuz altı derece mi? Ona bakalım. yüzde on ise üç yüz altmışta nedir? Evet. Hepsi doğru. Arda'nın yüzde kaçı kadar hesap ödemiştir? Şimdi üç yüz altmış derecede Erdal yetmiş iki derece ise iki yüz kırkta kırk sekiz olur. Arda da üç yüz altmış derecede doksan derece ise iki yüz kırkta altmış olur. altmışın yüzde kaçı kırk sekizdir? Onu hesaplayacağız çocuklar. Buradan altı x eşittir dört yüz seksen. X'te ne geliyor? seksen. Hesap miktarına göre büyükten küçüğe doğru beş arkadaşı sıraladığımızda ortada kim yer alır diye soruyor. En büyük hangisi? Derecelere bakmamız yeterli çocuklar. Arda, yani doksan derece. Daha sonra Cemal. Aslında ortadakine şu an ulaşıyoruz. Erdal. Sonra Zehra. En az ödeyen de Gamze. Yani doğru cevabımız Erdal. Zehra Arda'dan kaç Türk lirası daha az hesap ödemiştir? Zehra'nın derecesi altmış dokuz derece. üç yüz altmışa tamamlarsak doksandan altmış dokuzu çıkaralım çocuklar. Buradan ne geliyor? Ee, on bir mi geliyor? Hayır, yirmi bir. Evet. O zaman oranımızı kuralım. üç yüz altmış derecede yirmi bir derecede fark varsa iki yüz kırkta kaçtır diye. Buradan düzenleyelim. iki yüz kırk çarpı yirmi bir bölü üç yüz altmış. Sadeleştirelim. on ikiye bölsek iki, üç. Buradan da yedi kere ikiden on dört gelir. Göre hesabın yüzde yirmisini kim ödemiştir? Şimdi çocuklar yüzde yirmi ise yani beşte biri üç yüz altmış derecede kaç olur diye bakacağız. beşe bölersek yetmiş iki derece olması lazım. yetmiş iki derece olan Erdal.
Farklı türdeki oyuncakların birer adedinin ilk ve zamlı fiyatlarını gösteren sütun grafiği nedir? Şimdi çocuklar arabaya x diyelim otuz altı olduğu için top iki x, üç x, dört x dereceye göre oranladım. Toplamı bin iki yüz ise x yüz yirmi olacak. Şimdi arabanın fiyatını bulalım. yüz yirmi bölü dörtten bir tanesinin fiyatı otuz T L. Topun yirmi T L iki yüz kırk oluyor. Çünkü iki x olduğu için. altmış T L, kırk sekiz T L. Bu sütun grafiğini sağlayan yani otuz, yirmi, altmış ve kırk sekiz. Sanırım hepsinde öyle mi? Yok. Burada değil. Burada değil. Ya A ya B. Zamlı fiyatlarını istiyor bizden. yüzde yirmi zam yaparsak otuz altı. Bir de neye zamlı? yüzde yirmi, yirmi dörde. Diğerlerine de yüzde yirmi beş zam yaptık. O zaman doğru cevap A şıkkı.